<laughs> Baba ölme baba.
Baba ölme.
<laughs>
Baba lütfen ölme.
Oğlum öleceğim. Şu anda sizi yetimhaneye vermek zorundayım.
Ölme.
Baba ne yetimhanesi? Biz yetimhanelerde ne yaparız sensiz?
Ne yaparız ben onu?
Evet, birazdan
Annem, za- annem zaten öldü, bir de senin azabınızı mı çekeceğim?
birazdan size bir öğretmen almaya gelecek. Onunla beraber yetimhaneye gideceğiz.
Ölme.
Hayır, hayır.
Hayır ölme.
Ee, hayır olamaz baba.
Görüşürüz. Güzel çocuklarım, sizi
Baba.
Tıt.
özleyeceğim.
Kalbi durdu.
Sizi özleyeceğim.
Doktor yok mu? Öldü.
Baba.
Hayır baba.
Ölme.
<laughs> Babamızı da gömdük, dua ettik. Hadi kanka. Yetimhane arabası orada gördüm.
Evet ben de gördüm, hadi gidelim.
<laughs> İlk önce annemiz öldü, sonra babamız öldü.
Evet çocuklar, buraya gelin.
He, abi bizi yetimhaneye götürecek kişi sen misin abi?
Evet, babanız ölmüş. Onlara çok üzgünüm. Hadi bakalım arabaya.
Tamam.
Sizi ilk önce üstünü çok kırpıp çöküp size bir tane kıyafetçiye götürüp
<laughs>
Bekle.
güzel bir kıyafetler aldırayım. Bilsene oğlum. Abi bekle.
Hadi kardeşim bin.
Ama şey diyeyim, senin araban küçük ya.
Bak sen benim kardeşimsin, tamam mı?
Tamam.
Kardeşim artık kıyafetlerimiz olacak.
Efendim. Tamam.
Sonunda ya.
Hmm.
Kıyafetçiye gidebiliriz. Huhu.
Kıyafetçiye gidelim. Tamam gelin bakalım.
Hmm, hmm.
Hoppa.
Evet.
Evet çocuklar, üstünüzü giymişsiniz.
Abi teşekkür ederiz.
Evet teşekkür ederiz.
Buyurun çocuklar. Hadi gelin bakalım ders.
Abi e, söylemesi ayıptır da e, yemek alsak olur mu? Karnımız çok aç.
Evet.
Bir aydır yemek yemiyoruz.
He.
Bu yemeği tamam, hemen gidiyoruz. Durun ya.
Ha, he bindim.
Siz bu arabayı bilemiyorsunuz galiba, bize götüreyim.
Ben bindim ama.
Ben de.
Neyse.
Ben size daha güzel bir tane şöyle araba çıkarayım, gelin.
Hmm, güzelmiş. Ya ben böyle bineceğim.
Uhu. Tamam. Kardeşim düşebilirsin ama.
Yok düşmeyeceğim, merak etme, sıkı sıkı tutunuyorum.
Evet kardeşim. Şu tipe bak, sanki dolar otuz beş lira olmuş gibi.
<laughs> Sen artık kendi tipime bak.
<laughs>
Ah geçiyorduk.
Ya.
Oha! O ne biçim araba güzel.
Yaşasın yemek yi. Artık çöpten kuru ekmek yemeyeceğiz.
Evet. Evet. Hadi atlayak.
Biz bu restoran... Abi bir şey diyeceğim. Bu restoranın sahibi bize çöpte çöpe attı, artık kalan yemekleri veriyordu. Hatta hiç vermiyordu.
Evet.
Hayır oğlum. Vallahi sizin belanızı versin. Fakir çocuklara verdiniz yemekleri, zıkkım haram yapın, tamam mı? Aman boş verin çocuklar, geri de oturun ya. Buyurun.
Abi ben yemeği alıyorum. Ben tavuk seviyorum.
Ben de. Bir dakika ben de alıp geliyorum. Bir dakika.
Abi çok teşekkürler.
Anam.
Ama babamız ölmeseydi iyiydi.
He, üzüldüm ben babama.
Kardeşim sana da koyuyorum.
Bir dakika ben aldım. İyi gene de sağ ol.
Neyse koyamıyorum zaten.
Siz iyi çocuklar, ben de iki
Tamam koydum.
Nyam nyam.
dakika e, siteden araba getirttireyim. Bu araba da olmaz. Ne?
Tamam. Nam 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 nam.
Nyam nyam. Nyam nyam.
Nam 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 nam. Nam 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 nam.
Hayırdır lan restoran sahibi, sen önceden bize yemek vermiyordun. Bak bak, oruçlusun, önünde için bak bak bak.
Yam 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 yam.
Bak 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 bak, görüyor musun? Şimdi sen yemek yiyemiyorsun. Ben senin önünde yiyeceğim. Aa bak. Oh canıma da değsin restoran sahibi. Bize hep çöp attı. E, bize artık kalan yemekleri vermiyordu. Çöpe atıyordu, üstüne tükürüp veriyordu, değil mi kardeşim?
Neyse çocuklar, yediniz mi yemekleri?
Evet, al bak gözünün önünde dondurmuyorum ha. Al.
Çocuklar yediniz mi yemekleri? Ne
Evet.
Evet.
konuşuyorsunuz? Hadi gelin bakalım artık.
Şu pislik restoran sahibi yüzünden çekmediğimiz kalmadı. Yemeğin üstüne tükürüp bize veriyordu.
Ben bir tane dondurma aldım he.
Size ultra mega e, modifiye araba getirdim.
Bir dakika bir dakika dur dur ben de binemedim.
Tamam. Ben bindim.
Ben binemedim. Ben binemiyorum. E tamam bin.
Bilsene.
Evet gidiyoruz.
Abi artık eksik yoksa kıyaşa gideyim mi?
Tabii gidiyoruz çocuklar, bekleyin.
Oley! Oley oley oley.
Abi zaten kıyaşın önündeyiz. Yürüyerek de varabiliriz.
He.
Yürüyerek gidelim mi şuraya?
Durun çocuklar ya. Siz sana bayağı yorulmuş gibi görünüyorsunuz.
Evet abi ya.
Ben bir dakika kaykayımla gidip geliyorum hızlı hızlı.
Siz gidin çocuklar.
Tamam. Benim kaykayım vardı.
Ben geldim kreşe. Ben geldim. Kaykayla hızlı hızlı geldim.
Yetimhane ne güzelmiş ya.
Evet kreşe geldim. Aa çok güzeller. Yani hoş geldin kardeşim.
Süt bebekler içindir. Ama ben zaten bebeğim.
Ben de. Tüp tüp.
Kardeşim sen bebek misin ya? Benim gibi bak benim gibi süt içmeyeceksin işte. Bak ben süt içiyor muyum? Sütü bebekler içer. Görüyor musun?
Ali çok elindeki.
<laughs>
Evet çocuklar, şimdi eğlencelerde mutlu mutlu oynayın, ben beş dakikaya geliyorum.
Al kardeşim.
Sağ ol.
Bu. Hadi gel kardeşim. Bak benim canavarım sana saldırıyor.
Bir de sana.
Wow, ba ba ba.
Yapıyor yapıyor. Al sana. Al sana.
<laughs> Çok güzel.
Al sana. Evet mükemmel. Al sana. Ateş.
Aa, bu abla kim ya?
Bu bence kreşte çalışan abladır.
Evet, çocuk mu bakmaya geldi acaba?
Neyse çocuklar, gelin siz oynadınız iyice. Şimdi gerçek derse geçelim değil mi? Gelin bakayım be.
Abi donumu temizlemem lazım.
Bir dakika abi.
Evet tamam.
Geliyorum.
Hayır, hiçbir şey yok.
Abi altıma sıçıyordum. Niye öyle diyorsun?
Abi, abi.
Gelin bakayım şuna.
Bindik ne oldu?
Abi bir şey, bir şey diyeceğim.
Binemiyorum.
Ben bilemedim bir dakika.
Bindim. Kardeşim binemedi.
Dur lan.
Sen oğlum.
<laughs> Hareket et.
Abi tamam bindi.
Tamam bindim.
Pua bak sana saldırıyor.
Ben de sana saldırıyorum.
Wow wow wow.
Piu, piu, piu.
Pa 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 pa.
Pa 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 pa. Piu piu.
Oğlum ilk defa gergedanlarla <laughs> savaş yapan çocuklar ilk defa görüyorum, yemin ederim.
Meow meow. Meow meow.
Piu. Piu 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 piu. Gergedanların savaşı. Piu. Ne yapıyorsun?
Abi sorma sahipti de nereye gidiyoruz?
Okula çocuklar.
Aa düştük biz.
Abi.
Biz düştük.
Bilin bakayım.
Okula mı?
Ben bileyim.
Yetimhanedeki çocuklar okula mı gidiyor ya? Her yerde okul var. Her yerde.
Evet. Bu ne?
Neden okul var biliyor musun? Çünkü çocuklar, insanlar eğitim almazlarsa hiçbir yere varamazlar.
Hmm.
Doğru söylüyorsun kardeşim.
Ama şükretmelisiniz ki ilk üç, de, ilk, ilk üç ders beden.
Woohoo!
Tamam geldik.
Abi popom acıdı ya. <laughs>
<laughs> Benim de acıdı.
Bur beden yerine gidelim, gelin hadi.
Beden burada zaten burası.
Abi gel vs atalım hayatına karşı.
Woohoo!
<laughs>
Oldu.
Ters takla atacaktı, düştüm.
Hoca nerede ya?
Hoca ne düşünüyorsun?
Kardeşim.
Hocam.
Neredesin?
Hoca yok şu an, tam gaz partilemeye devam.
Gel oğlum önündeyim ya.
Kardeşim neredesin?
Ah. Ben bir manyağım.
Kardeşim. Kardeşim neredesin?
Buradayım kardeşim.
Zıpla bakayım. Evet tamam gördüm seni gel.
Hadi gelin çocuklar, basketbol oynamak ister misiniz?
Oha.
Evet ben oyn oynuyorum.
Abi sen yetimhaneci değil miydin ya?
Yo ben aslında doktorum.
Evet biz bu. What? What?
Ya abi sen de yetimhaneci misin? Ne şöyle ya?
Aa, olamaz, bana ne ya?
Ama benim boyum çok kısa, atamıyorum ki.
Ben de.
Benim boyum çok kısa.
Hayır basketbol topu oldu.
Abi aşk olsun giyiyordu.
Ya olmadı ya. Oo.
Ya benim topum girmiyor. Yine
Bana ne ya, ben oynamayacağım.
Basket hayır, hafta hafta.
Biz oynamıyoruz. Gel gidelim kardeşim.
yine. <laughs>
Gelin gelin bak size nasıl basket atabileceğinizi öğreteyim.
Hadi öğret.
Zıplayıp atıyoruz.
Ya ben sana hep öyle demiyorum. Sen bizden büyüksün. Hile hile bana ne bana ne.
Ya ben de tam atacağım. Girmiyor ki.
Ben gideceğim ya. Bu ne biçim bir şey? Girmiyor. Biz çok kısayız, sen çok büyüksün. Hile yapıyorsun hep.
Lan hafta hafta deyip duruyorum.
Ya hadi yetimhaneci abi, sen yetimhaneci değil misin? Ne ara öğretmenliğe başladın?
He, senin...
Ben aslında öğretmen size yalan attım, sizi burada cehenneme yaşatacağız.
Ne?
Ya yetimhaneci abi, ee, bu kaçıncı insan şakası lan? Bir Nisan'ı geçtik ya biz.
Kardeşim.
Hadi.
Ding dong. Aha çocuklar maalesef siz burada topunuzla oynayın hala. Bizi beş dakika yönetimden çağırıyorlar.
Tamam.
Tamam. Hmm, biz de ne oynasak?
He. Bilmiyorum ya.
Kardeşim çaktırma da tablet getirdim.
Oo, bana da versene bana da.
<laughs> Neyse iki tane vardı kanka. Al hediyem olsun.
Sağ ol. Tablet mi?
Of ya tabletin şarjı da bitti.
Of. He, tabletimiz dışarıda da bitti. Ne yapacağız?
Of ben bir dışarı
Of. Ben
Gelin buraya
çıkacağım.
de çıkayım.
çocuklar.
He sen kimsin lan?
Sen kimsin? Bizi kaçırma.
Bak ben on yıldır karate biliyorum.
<laughs> Ben de.
Vallahi seni karatelerim.
Çocuklar durun ne? Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Aa!
Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ben trilyonerim. Sizi sahiplenmeye geldim.
What?
Çok güzel yatlarım, arabalarım, dairelerim var.
Nereden bileceğiz sen yabancısın? Babam bana sürekli yabancılara
Evet.
İsterseniz bakın iPhone on dört Pro Max'imi size vereyim.
güvenmedi.
Hepinize birer birer iPhone on dört Pro Max.
Tamam ver.
Ama ama belki de bizi kaçıracaksın. Sen belki de hırsızsın.
Evet.
Hayır.
Doğru.
Ben...
Param var mı param?
Kanıtla. Hayır.
Param varsa ver.
Kanıtla, kanıtla. Yetimhaneden seni mi seçtiler?
Oo güzelmiş.
He?
Tamam, paramı size gösteririm.
Seni mi seçtiler yetimhaneden?
Alın lan bu parayı. Gidin buradan.
Oo, zenginmiş bu.
Bak amca, bak şimdi.
Size size son bir karar size son bir karar veriyorum. Ben benimle benimle mi olmak istiyorsunuz?
Yetimhanede seni mi seçtiler abi?
Hayır, ben sizi almak isterim. Siz çok güzel bir çocuklara benziyorsunuz.
E, doğru.
Kardeşim güvenelim mi?
Güvenelim bence.
Tabii ki de bana güvenirsiniz çocuklar. Ben kötü
Baksana
İyi tamam.
niyetli değilim.
kardeşim bak bana para verdi, telefon da verdi.
Tamam.
İkinize de...
Bana para vermediler neyse.
Tamam.
Neyse çocuklar gelin, evde daha bilgisayarımız falan da var. Size bilgisayar da vereceğim.
Uhu yaşasın. Tamam abi geliyorum.
Arabaya gelin hadi.
Geliyor. O araba da güzelmiş he.
İnşallah kandırmıyordur.
He. Kaçırmaz umarım. Bir dakika dur ben de geliyorum dur. Arkaya oturup geliyorum. Tamam oturdum.
Kardeşim dikkat et de düşme.
Tamam. Den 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 den.
Babanızın öldüğünü duydum, çok üzüldüm. Geçmiş olsun.
Sağ.
Evet biz çok fakirdik. Yetimhaneci abi sağ olsun bize yemek verdi, tablet verdi, para verdi, kıyafet verdi.
Bundan sonra daha da iyi olacaksınız ve daha zengin bir hayatınız olacak, merak etmeyin.
Tamam.
Abi yetimhaneye sen gelip bizi mi istedin şimdi?
Evet. Evet, onları derim. Gelin evime buyurun.
Bir böyle imza falan.
Aa güzel bir şey böyle mükemmel.
Abi imzası falan var mı? Göstersene imzası falan varsa.
Gelin hadi.
Ben evin içeri yatak bagajla girdim. Kardeşim al sana para. Bekle.
Evet, ne yapmak istiyorsunuz?
Kardeşim para benden ağır. Nasıl taşıyayım ben bunu? Ee, oğlum para benden daha ağır lan, ağırmış lan.
Tamam hadi kapat.
Evet, ne yapmak istiyorsunuz?
Bilmiyorum. Abi o bilgisayarı da bize verecek mi?
Hı. Aa, abi doğru söylüyor musun? İmzalı kağıt buradaymış. E, diyor ki Samet ve Efe'yi Eren Eren adlı bir kişi sahiplenmiştir. Eren Taşköprü sahiplenmiştir diyor.
Aa. Ay, o zaman güveneceğim artık.
Tamam. Evet.
Evet.
Evet abi.
Neyse saat geç oldu artık, sizin uykunuz vaktiniz geldi galiba. Yatalım isterseniz.
İyi tamam yatalım mı? Ben üst kata çıkıyorum.
Aa deprem oluyor.
Aa deprem oluyor.
İyi misiniz çocuklar, çabuk üst kata çıkın.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Aa, okuldan öğrendim.
İmdat.
Çok kapan tutun.
Bismillah. Ben aşağıda kaldım. Aa tamam deprem bitti.
Tamam. Kardeşim gel odamıza gideyim.
altı nokta sekiz iyi, çok korktum.
Ne altı nokta sekiz kardeşim, altı nokta sekiz iki dakika mı sürüyor?
Çok uzundu.
Gelin çocuklar, size başka bir oda vermeyeceğim. Yanımda yatmanızı daha çok güvenli hissediyorum.
Ya ben çok korktum.
Gelin size güzelce bir yatakları size
Abi orada çocuk odası vardı, orada yatmayacağız mı?
Burası daha güzel.
Yok şimdi siz, siz yanımda yanımıza yanımda yatmak ister misiniz? Daha güvenli olur. Bir şey olursa daha iyi.
İsteyiz.
İsteriz.
Tamam size yatak koyayım şöyle.
Ulan gören de yanımızda dabbe çıkacak sanırım. Hadi uyu. Tamam abi hadi.
Ben burada yatarım.
Yatalım oraya. Abi bir şey diyeceğim, bizi oda ayıkı yapar mısın? Yatamıyorum.
Evet ben de.
Bir kişi yerde yatsın, bir kişi, bir kişi benim yanımda yatması gerekiyor. Bir tane yatağımız var.
Ben yerde yatarım.
Ay be kardeşim.
Samet yatabiliyor musun?
Yatabiliyorum da suratım tam gözükmüyor.
Ben de yatabilirim.
Saçım gözüküyor sadece.
Tamam he.
Neyse hadi yatalım çocuklar.
Tamam ben de yattım.
Hadi.
Hadi herkese iyi geceler.
Hadi uyuyalım.
Evet patron, çocukları alın yarın size getireceğim. Evet patron, çocukları aldım, yarın en geç sizin yanınıza ulaştıracağım. Çocuklar gerçekten çok bir salak. Organlarını çıkarıp bize satıp zengin, zengin olmaya devam edeceğiz. Tamam görüşürüz.
Hayır ne oluyor ya?
Efendim patron. Aynen patron, çocukları aldım. Yarın en geç fabrikaya getirip organlarını çıkarmaya çalışacağız. Bu çocuklar tam bir salak çıktı. Yemin ederim vallahi bana da ne biçim kandılar ya. He. Neyse patron, şimdi çocuklar falan duyar. Görüşürüz. Bay bay. Şu bilgisayardan
Abi bir şey diyeceğim kanka, bir gelsene bir tuvalete gidelim.
Tamam gidin çocuklar.
İyi tamam geliyorum.
Ben de şu bilgisayardan çocukların organ organlarının ne kadar paraya satıldıklarına falan bakayım.
Senin de geldi mi bir tuvalet?
Neredesin kanka? Tuvalette misin?
Kanka ne desin gel. Kanka gel çabuk gel.
Efendim efendim.
Kanka ben uyumuyordum. Adam bizi kaçırmış aslında.
Lan ne?
O aslında imza sahteymiş. Çalmış onu kreşten.
Olamaz.
O aslında Eren Taşköprü falan değil. Aslında o akıl hastanesinden kaçmış bir deli.
Bismillah. Ne oluyor lan?
Gerçek adı Frank. Bizi kaçırdı.
Ne?
Aslında akıl hastanesinden kaçmış bir deli.
Olamaz.
Çocuklar orada siz ne konuşuyorsunuz bakayım, gelin buraya.
Anam.
Abi tuvaletimizi yaptık, elimizi yıkıyorduk. Yıkadık geldik.
Tamam ben de geliyorum.
Neyse
Uy.
Abi bize evlat edindiğin için çok teşekkür ederiz.
çocuklar neyse tamam.
Evet.
Allah senden razı olsun.
Evet.
Ne demek çocuklar ya? Salak.
Az önce deprem oldu ya ben korktum.
Benim daha uykum yok ya, kalktım.
Benim de yok ya, sıkıldım.
Neyse tamam o zaman gelin bir ne yapalım?
Zaten saate bir bakalım. Sabah beşmiş.
Hı.
Zaten neredeyse bir iki saat sonra güneş çıkacak zaten.
Evet hadi gel gidelim. Ben aşağı gidiyorum.
Hadi gel inek. Kardeşim çaktırmamış gibi yap.
Kardeşim.
Kardeşim üst, bir üst kata gel.
Geldim.
Gel abi gel.
Gel.
Abi senin gerçek adın Eren miydi?
Oğlum en alt katta boğuluyor.
Kanka. Abi biz şu odada Efe'yle bir şey konuşabilir miyiz?
Tabii konuşun.
Özel. Gel kardeşim.
Ama en alt katta o, o konuşabilir miyiz?
Aynen en alt kat. En alt katta konuşmayacağız da oyun oynayacağız değil mi kardeşim?
Evet. Sen en alt, üst kata çıksan.
Abi biz kendi başımıza oynayabilir miyiz? En başından beri fakiriz, hiç oyun oynayamadık.
Evet.
Tamam hadi oynayın bakalım.
Hadi görüşürüz.
Kardeşim bu aslında Eren Taşköprü falan değil. Bu aslında akıl hastanesine kaçmış.
Ne?
Gerçek ismi Frank.
Bize
Bunlar önceden e, insanların organlarını çalarak satıp para kazanıyorlardı aslında.
Ne? Olamaz.
Ben aslında tam uyuyacaktım ki telefondan konuşma sesleri geldi ve ben anla, anladım ki iyi ki uyumamışım, yoksa bizim organlarımızı satıp para kazanacakmış.
He.
Çakalar. Yıllar boyu da hapis yatmış zaten.
Olamaz.
Ben bu adamı haberlerde gördüm zaten kardeşim.
Oha.
Zaten yatağa girince e, patronla konuştuğunda dedim ki e, ben bu adamı haberlerde gördüm diye.
Ben de
Sen bilmiyorsun çünkü o gün sen erkenden yatmıştın kardeşim. Ben haberlere bakıyordum o gün.
evet. Kardeşim burada bir şey diyeceğim.
Eee çocuklar yeter be artık.
Tamam, oyunumuzu oynadık.
Kardeşim. Evet oynadık. Gel.
Berabere bitti ya.
He.
Aslında basketbolla berabere bitmiyor da canım sıkıldı.
Kardeşim ona tuzak kurarım.
Evet kardeşim. Kardeşim bak elimde bir tane bomba var.
He. Aa, ben de versene.
Kardeşim ama sadece bir tane var.
Aa abi geldi.
<clears throat> Hoş geldin abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hadi gidelim bence çocuklar artık.
Abi bence dışarı çıkmayalım. Dışarıda sel oluyor.
Ama çocuklar birçoğumuz arabayla gideceğiz, yürüyerek gitmiyoruz ya.
Arabada bence araba su basar.
Evet ya araba batarsa?
He, ben boğulmak istemiyorum.
Arkadaşlar arabayla batacak şey ya, benim iki tane arabam vardı ya yağmurlara özelde. Durun bakayım şurada bir yerlerde olması lazım. Ultra mega jipli. Heh şurada işte burada.
Nerede? O nerede?
İşte burada değil.
Aa buradaymış.
Aa, çok güzel. Kardeşim içine otur da arkasına oturma, yağmur var.
Arkasına oturamıyorum ki zaten. He tamam oturdum.
Neyse hadi kardeşim. Gideyim. Abi sorma sahiptir nereye gidiyoruz?
Bir dakika lan, ben niye araba sürüyorum? Ben küçüğüm daha.
Kardeşim sorma sahiptir nereye gideceğiz?
Arabayı sen mi sürüyordun? Ben anlamadım. Ben de niye sürülmüyor diye bakıyorum. Hı hı.
Kardeşim. Ben o tarafa oturabilir miyim?
Efendim?
Ben daha binemedim de bir dakika.
Aa, ben kardeşimle arkada oturmak istiyorum.
Tamam.
Kardeşim elimde bomba var.
Tamam sana da versin, iki tane var.
İki tane. Kardeşim dur.
Ne konuşuyorsunuz burada?
Ya biz de kendi aramızda konuşuyoruz. Bir tane.
Tamam kardeşim.
Kardeşim aldın mı?
Aldım. Burada.
Kardeşim bak bombayı koy dedim ne koyacağız.
Tamam.
<clears throat> Evet abi nereye gidiyoruz?
Evet, nereye gidiyoruz?
Polise.
Polise mi, niye?
Şaka şaka şeye yetimhaneye gidiyoruz.
Yetimhane.
Abi sen bizi evlat edinmedin mi?
Başka bir çocuk, başka bir çocuk bir şey alacağım. Emanet e, sahipleneceğim. Başka bir çocuk sahiplenmek istiyorum.
Niye bizi beğenmedin mi?
Yok yok size bir tane daha arkadaş almak, almak istiyorum.
Kardeşim sanırsam biraz.
Kardeşim buraya.
Abi bir şey diyeceğim. Biz şurada iki dakika bir bir şey yapalım mı? Abi biz iki dakika...
Bir dakika dur.
Ee, aa, kardeşim bir gelsene bir şey konuş.
Tamam.
Bir şey diyeceğim sana.
Tamam çocuk.
Şimdi!
Aa, ne oluyor bacım?
Aa, bizi tuzağa...
Hayır, beni neden?
Şerefsiz bizi tuzağa düşürmeye çalışıyordun.
Evet, al bunu.
Ne? Ben siz ne tuzu? Aa!
Patla lan. Kaç kardeşim kaç.
Kaç.
Durun. Ne katili ne organı, ben anlamadım hiçbir şey. Anlatın bana.
Biz araba sürmeyi biliyor muyuz?
Kardeşim gel.
Kaç.
Ben biliyorum azıcık.
Geliyor, takip edecek bizi. Kaçalım başka yerlere.
Şerefsiz herif.
Evet, arabam nerede benim?
Çabuk hızlı sür.
Arabam, arabam. Evet.
Aa.
Ya bu şarkı ne ya? Ee, arabam yok.
Dostum arabanın benzini bitti çabuk.
Koş koş koş. Aa, geliyor.
Size arabayı göstereceğim.
Çabuk gel gel gel.
Eyvah ters yöne gidiyor, gel gel gel. Gelmiyor. Kardeşim yağmur bitene kadar burada duralım.
Tamam gel kardeşim gel gel. Yukarı çık.
Ah şerefsiz bizim organlarımızı alacaktı.
Ha, çok alır. Ah. Al bunu alsın.
Kardeşim patlatmak kendimizi bir patlatacağız ya. Kardeşim gel burada hamburger var. Sen otur oraya.
Kardeşim. Kardeşim. Gel. Biz dağa gidip drone varmış orada bir yerde duymuştum. Gel gidip orada ye, kaçak orada.
Ya kardeşim oradan yükseğe düşeriz bak yapmayalım boş ver.
Ben biliyorum, merak etme. Korkmana gerek yok.
Yok gerek yok boş ver.
Gel bence gidelim. İyi tamam. Tamam.
Kardeşim doydun mu?
Efendim. Doydum, her yerde zaten hamburger var.
Bir dakika. Nyam nyam nyam. Oh be bitti hamburgerim sonra.
Evet hadi gel gidelim.
Uhu.
Oo. Ah, hava açtı.
Ah, adama bak bizi enayi zannediyor.
Ee, aa, kamyonun üstünde bir şey yazıyor.
<laughs> Kendi haberlerde çıktı.
Çabuk.
Lan organ mafyası yazıyor kaç.
Kaç kaç. Ben arabayı
Gelin buraya. Sizden kaç.
Oğlum araba dur açtım arabayı sür.
sürünüyor.
Lan nasıl sürülmüyor? Çık o zaman. Kar kardeşim gelsene.
Geldim. He tamam.
Oğlum oturma şuraya gidelim. Neyse sür.
Koş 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 koş.
Çabuk daha sür daha sür.
Daha süreceğim.
Gelin buraya eşek herifler.
Hayır.
Bizi yakalayamayacaksın.
Ah.
Şimdi sana fake atıp göreceğim. Aa, arkamızdan geliyor.
Bir dakika. Ben şimdi ona fake at.
Kardeşim çabuk dronların olduğu yere, dağlık alana sür.
Tamam.
Buradasınız, gelin.
Aa geliyor. Basıyorum gaza.
Dostum bizi yak aman yani kardeşim bizi yakalarlarsa organlarımızı söküp satarlar. Ölmek istemiyorum.
Ben de.
Kardeşim istersen ben süreyim.
Bu araba zaten çok yavaş gidiyor. Bu ne biçim araba?
Eee çok yakınımdasınız.
Kardeşim bırak işte ben süreyim.
Dur dur gidiyorum. Geliyor mu? Arka.
Aa, arabanın benzini bitti. Ne yapacağım ben şimdi?
Heh sonunda. Kurtulduk Allah aşkına.
Aa, elim yanımda atık benzin vardı. Şşt, işte doldurdum, gelin buraya.
Aa gelme.
Kardeşim sola dön.
Tamam döndüm. Basıyorum. Kim kornaya çalıyor ya?
Lan araba ne oluyor? Araba kendi kendine gidiyor. Arabayı kontrol ediyorlar.
Al sana. Tekerleğini patlattım, al sana.
Öf, daha yavaş gidiyorum.
Kardeşim çık istiyorsan ben süreyim.
Tamam zaten ne de olsa geldik. Az kaldı.
Daha ne ses kaldı, daha uzak işte, süreyim ben.
Tamam hadi sen sür. Geliyor çabuk. Bir dakika. Bindim bindim.
Oturamıyorum.
Geliyor. Koş kardeşim hadi hadi sür sür.
Bu ne kadar yavaş bir araba ya.
Evet bence gel kaykayla gidelim hızlı hızlı.
Hayır hayır geldik.
Ya ben ben yakalanmak istemiyorum.
Nerede bunlar?
Ölmek istemiyorum. Daha ne kadar kaldı bu dağa ya?
Evet daha geldik. Tek kalan şey yukarı çıkmak.
Tamam. Hadi gel.
Dostum aklımda bir fikir var.
Ne?
Biz dronların olduğu yerde saklanacağız. O geldiğinde drone'u ittireceğiz.
Tamam.
Zaten yukarıdaki dronlar bozuk, kontrol edemeyecek. Ve düşecek ve kurtulacağız. İnşallah öldürdüğümüz için katil olmayız.
Evet.
Kaykayla mı çıkacaksın kardeşim?
Evet daha hızlı gidiyor. O arabanın yüzüne yakalanacağız.
Hadi. Kardeşim çabuk şuraya saklanalım.
Kardeşim gel. Gel gel gel.
Gelin buraya. Neredesiniz?
Kardeşim sakın aşağı atlama.
Araba var. Burada bir araba var. Kesinlikle burada bir yerlerde olmalılar.
Kim kornaya basıyor?
Kardeşim sanırsam geliyor.
Geliyor sanırım, yavaş yavaş geliyor. Aa geliyor sanırım. Kaykay sesi geliyor. Aha geldi.
Kardeşim.
Öf, nerede bunlar?
<laughs>
Aa!
Aa düştü.
Aa!
Ne oldu lan pislik adam?
Ne yaptı?
İnşallah katil olduk diye bizi atmazlar.
Evet.
Kardeşim bence artık buralardan uzaklaşalım.
Evet bence gel.
Kardeşim bu dronlar çalışıyor aslında.
Tamam hadi gel binelim.
Sen öbürüne bin.
Tamam.
Neyse ki bu dronlar çalışıyor.
Öleceğimi mi zannettiniz?
Aa bak orada ölmüş.
Hayır ölmemiş. Canlandı.
Aa olamaz, bu ne biçim bir şey?
Benim beynimde çip var. Ölmem ben.
Adam dokuz canlı mısın sen? Kedi gibi ya, ölmüyor. Dokuz canlısın.
Bu yaratık mı da dedi bu ya, bir ölmedi gitti.
Evet, bu dronlardan benim de bilmem gerek. Gelin buraya sizi.
Aa geliyor mu? Ya göremiyorum.
Bilmiyorum.
Ay geliyor, gördüm.
Geliyor.
Kardeşim suya denk getirmemiz lazım. Aşağı atlarsak ölürüz.
Yoksa bacaklarımız kırılır. Geliyor.
Hadi bacaklarımızın kırılması daha da iyi. Direktman ölürüz.
Evet. Bir yerlerde.
Kardeşim şuradaki havuza tutturmaya çalışalım.
Aa, çok korkuyorum. Her şeyde çok korkuyorum.
Buralarda bir yerlerdeydi.
Tutturamıyorum. Ha burada burada gel gel. Ha gördüm.
Hayır oğlum, adamı diyorum. Adam da drone'dan geliyordu.
Ben gördüm, zıplıyorum. Aa!
Aa!
Aa! Hehe.
Lan adam buradaymış.
Aa! Burada.
Aa, kaç!
Kaç!
Kaç! Kardeşim kaç!
Kaç kaç. Adam burası. Aa! Kay, o da kaymaya geliyor.
Kardeşim çabuk!
Aa, yetişemeyeceğiz. Keşke havuza atlamasaydık.
Aa, havuza gideceğimizi biliyormuş önceden.
Evet. Aslında havuza atlamasaydın zaten çok kötü olacaktı. Bacaklarımız kırılırdı.
Evet. Ölürsek en azından namu en azından namusumuzdan ölürüz.
Ben buraya baltayla mahvedeceğim.
En azından şerefimizle ölürüz.
Bende silah var. Şimdi yaptım.
Vur lan.
Aa, mermileri bana tutturabiliriz. Gelin buraya.
Allah sana. Aa! Hayır. Geliyor.
Aa, karnım.
Ay yeter lan.
Al lan bunu.
Öl.
Arkamdan sıktım al.
Öl. Geber. Pislik.
Al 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 al.
Şerefsiz.
Al bunu da. Al. Hediyem olsun.
Kanka kaç.
Hediyem olsun bu da sana.
Gel kardeşim.
Ben arkaya oturacağım. Ne, ne olur ne olmaz.
Otur arkaya.
Patron öldüm.
Da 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 dan.
Ben dön dön dön.
Kardeşim uçağa bin, bu manyak, her şey beklenir bundan.
Evet ben kaçıyorum.
Kardeşim uçak iki dakika sonra kalkıyormuş.
Koş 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 koş.
Ee, gelin buraya, ben hala ölmem.
Ha bu ne biçim bir yer?
<laughs> Son on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, sıfır.
Uçak gidiyor.
Hayır.
Dın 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 dın.
Kapılar kapan. Ah. Ah.
Ucuz atlattık. Ucuz. Ucuz.
Beni burada uçağa düşüreceğimi zaten elimden.
Ah. <laughs> Ah.
Bravo çabuk.
Hayır.
Hayır.
Hadi. Al sana.
Al sana.
Aa!
Kardeşim aşağı düştü.
Tamam.
Kardeşim.
Efendim.
Başka bir yere geldik.
Nereye geldin?
Hadi paraşütle kurtulalım.
Tamam ben gidiyorum. Aha ben düştüm.
Kardeşim gel.
Ben aşağı iniyorum. Paraşütüm açıldı. Kapandı.
Lan burası neresi? Burası.
Metroya geliyoruz. Metrodan da başka ülkeye gidiyoruz.
Hayır hayır. Kardeşim şu anda Antalya'ya geldik. O İstanbul'da kaldı artık.
Sen neredesin?
Kardeşim.
Bekle bekle dur tamam ben hala uçuyorum.
Kardeşim sana iyi bir haberim var.
Ne?
Benim aslında yanımda hala bir milyon dolar kaldı.
Oh.
Artık bu bundan yeni ev ve yeni işle yeni yiyecekler alabiliriz kardeşim.
Kardeşim neredesin? Ben düştüm.
Hastanenin önündeyim. Biz Antalya'dayız. O o şerefsiz insan şu anda İstanbul'da.
Benim yanımda bunlar var.
Kardeşim bende bir milyon dolar var. Bu bizi geçindirir.
Oley.
Kardeşim sonunda kurtulduk.
Heh. Evet bu adam da.
Sonunda kurtulduk.
Sonunda.